Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere servis aracının kazanç videosunu çektik. Semih, sen ne de söylemek istersin?
Elimizden geldiğince açıklayıcı bir video yapmaya çalıştık. Umarım herkesin beğeneceği tarzda bir videomuz olmuştur. Geçebiliriz.
Bugün size herkesin çokça merak ettiği servis taşımacılığının ekonomik boyutundan bahsedeceğiz. Evet Semih, senin yorumunu alalım bu konuyla alakalı.
Herkesin çok merak ettiği ve istediği bir konuydu. Evet, artık değinmenin zamanı gelmişti.
Evet.
Servis işine girdiğiniz zaman ne yapılır? Ne şekilde bir giriş yapmanız gereklidir? Buradan giriş yapalım.
Bu işe başlamak için gereken belgeler mesela.
Evet. Bu işi yapmak için gerekli belgeler nelerdir Semih?
Psikoteknik gerekiyor öncelikle.
Hı.
Bir ehliyet gerekiyor. Gerekli ehliyetten kastım. Şimdi adam 22+1 kullanır, 19+1 kullanır. Bunlar otobüs ehliyeti ister.
Evet, doğru.
16+1 ister. B sınıfı D1 ile birlikte ister.
Aynen. B'den D1 kullanabiliyorsunuz artık.
Aynen.
SRC belgesi gerekiyor.
SRC belgesi ister.
Yani her iş yaptığınız kurum istemese de SRC belgesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Şoför kartı gerekiyor. Bunu İBB'den alıyoruz.
İBB şoför kartı.
İBB şoför kartı gerekiyor. Bununla ilgili zaten detaylı bir video da çekeriz. Hani bu belgeler nasıl alınır, nelerdir, ne ihtiyaç vardır.
Evet.
Detaylı bir video çekeceğiz. Ama hani biz şu anda konumuz bu olmadığı için bir giriş yapma gereksinimi duyduk. Daha sonrasında ihtiyacımız olan şey bir araç ve bir de plaka.
Evet. Kesinlikle. Öncelikle zaten araç seçimi lazım.
Tabii.
Araç seçimi de zaten insanların genellikle ekonomik boyutuna bağlı olarak seçilmesi gerekiyor. Şimdi piyasada biliyorsun çok fazla bir rekabet var araç konusunda. Bayilerde araç olmuyor genelde. Bunu da geçtim, insanların zaten araç almak için durumu olmuyor. Şartları zorluyorlar. Ekstradan bunun yanında da plakaya ihtiyaç oluyor. Şimdi araçlara gelirsek Ducato var. En çok ülkemizde tercih edilen fiyat performans. Haricinde Crafter var, Ford var ve Mercedes Sprinter var.
Evet.
Peki bu konuyla alakalı senin yorumunu almak istiyorum.
Şimdi burada şöyle, tabii ki rakamlara gireceğimiz konu zaten burası. Şimdi Ducato ve Sprinter arasında ciddi fiyat farklılıkları var. İçerisinde bulunduğumuz ekonomik koşullarda da faizler de yüksek olması sebebiyle genelde insanlar kendi öz sermayeleriyle bu işe girmeye çalışıyorlar.
Evet.
Ve burada da ona göre bir tercihte bulunuyorlar. Nedir bu tercih? Ducato tercihinde bulunuyor. Ducato'nun fiyatı şu anda sıfırı 1 milyon 800 ile 2 milyon 100 bin arasında değişiyor.
Bunu alıyorsunuz. Transit almak istediğiniz zaman 2 milyon 300 ile 2 milyon 400 arasında bir bantta fiyatı var. Crafter almak istediğiniz zaman bayilerdeki fiyatı şu anda 2 milyon 600 ile 2 milyon 800 bin TL arasında değişiyor. Sprinter'daki fiyat ise şu anda 3 milyon 400 ile 3 milyon 500 bin TL arasında bir fiyat var. Bu araçlardan bir tanesini aldınız, bir tercihte bulundunuz. Daha sonrasında plaka almanız gerekiyor.
Tabii. En önemlisi.
Yani zaten plaka almazsanız bu işi yapamazsınız.
Plakanın şu anki fiyatı 650.000 TL. Güncel olarak piyasada.
Temmuz 2025 itibariyle şu anda alınıp satıldığı rakam o bantta.
Evet. Sonrasında yol belgesi alıyorsunuz.
650-660.
Tabii ki de İBB odasına kayıt olunuyor.
Hı hı.
Bunların hepsi bir maliyet. Araca kasko yaptırıyorsunuz, sigorta yaptırıyorsunuz. Bunların derinliklerine çok girmek istemiyorum.
Yani sürekli olarak bir harcama yapmanız gerekiyor.
Tabii.
İlk aracı aldığınız dönemde, daha sonra aracınızı aldınız, plakanızı aldınız ve artık işi yapmaya başlayacaksınız. Yani bir proje seçmeniz gerekiyor. Bu proje seçiminde de aldığınız araca göre proje değişir.
Araç önemli mi Semih?
Tabii ki araç çok önemli.
Ne gibi faktörler var mesela?
Yani şu çok önemli. Eğer ki Ducato veya Transit alıyorsanız ona göre bir size iş verilir. Yani siz de ona göre bir iş bulabilirsiniz. Genellikle mavi yaka taşırsınız. Kısa mesafe ve orta mesafede yolculuklar yaptırırlar size ve ona göre de fiyatlar verirler. Crafter veya Sprinter alıyorsunuz ki özellikle burada bir parantez açayım. Sprinter'da sadece Sprinter isteyen kurumlar vardır. Onlarda da tabii fiyatlar da ona göre bir tık değişkenlik gösterir. Crafter ve Sprinter'da da ona göre bir fiyatlama yapılır.
Evet.
Yani siz ne araç alıyorsanız aslında ne kadar para bağlıyorsanız karşılığında da o şekilde bir para gelişi olur. Sadece burada ne fark eder? Mavi yaka, beyaz yaka daha köklü firmalarla çalışırsınız aslında.
Daha iyi işlerle.
Daha iyi işlerle çalışırsınız. Tabii.
Yani insanlar genelde şöyle düşünüyor. İşte Mercedes alanlar kendi statüsünü belirliyor. İşte araç rahat olduğu için, konforlu olduğu için 1 milyon farkı bunun için veriyorlar. İşe yansıyan tarafı nedir?
Şimdi bunun işe yansıyan tarafı tabii ki burada ona göre size bir fiyat veriyorlar. Yani adam diyor ki ben diyor projemde diyor sadece diyor Sprinter çalıştırmak istiyorum diyor. Hatta Sprinter'da diyor açma bile Sprinter olmayacak diyor mesela.
Orijinal istiyor.
Orijinal istiyor. Ona göre de bir fiyat söylüyor. Sen de bu fiyatı kabul ediyorsun ve o şekilde giriş yapıyorsun. Şimdi Ducato'da ki piyasada en çok bulunan araç da Ducato.
Evet.
Ona göre bir fiyatlandırma var ve çok olduğu için açık söylemek gerekirse ya çok olduğu zaman bu sefer ne oluyor? Oradaki arz dengesi ona göre dengeleniyor. Yani arz daha fazla düşük oluyor. Yani bu tamamen sizin tercihiniz ve bütçenizle alakalı bir durum açıkçası. Açık söylemek gerekirse.
Hatta şöyle söylemek istiyorum size. Ducato ile servis çekenlerin çoğu
Fazla servis yaparlar.
Fazla servis satıyorlar, fazla tek yapıyorlar. Onun haricinde bağlantı servisi alıyorlar. Bağlantı servislerine de yani mazot parasına gidiyorlar gerçekten. Piyasada çok fazla. Ducato arasında ciddi bir rekabet var.
Ducato rekabeti var ya.
Ducato rekabeti var. Ama Sprinter'da bu muhabbet öyle değil. Sprinter'da gerçekten hakkını alıyorsun. Çünkü çok fazla Sprinter alan yok.
Ya sen de aynı şekilde düşünüyorsundur muhtemelen. Ducato'da 6 tek servis atıyorsun günde. Hatta bazen 7 servis atıyorsun. Ve bazıları hatta 30 gün atıyor bunu.
Evet.
Yani hani hiç dinlenme yok, hiç paydos yok. Sen Sprinter'la 4 servis atıyorsun veya hani bir gün daha fazla servis atıyorsun bir tek bir gün haftada ve bir gün izin yapıyorsun. İkisi de aynı zamanda parasını çıkartıyor.
Evet.
Yani bu tamamen sana birazcık kalmış bir şey. Yani bu yaşantıyı mı tercih edersin, bu yaşantıyı mı tercih edersin diye bir seçeneğin var.
Ama burada da insanlar tabii ki de ekonomik özgürlüklerini de ele almak gerekiyor.
Tabii ekonomi,
Şimdi bazılarının durumu olmuyor. Arabayı borç harç içerisinde alıyor. Biliyorsun bankalara faiz ödüyorlar.
faiz çok yüksek.
Eğer Sprinter'a gücünüz yetiyorsa kesinlikle Sprinter alın. Bu piyasada ciddi paralar kazanırsınız. Sprinter'la kazanırsınız, Crafter'la da kazanırsınız. Ama Sprinter bu işin neydi?
Nirvana'sıdır.
Zirvesiydi.
<laughs> Zirvesidir.
Zirvesiydi.
Ya, yıldız zirvede olur.
Evet.
<laughs> Burada.
<laughs> Güzel bir ayrıntıydı bu arada. Ortalama olarak kazanç muhabbetine gelelim. Saadetimize gelelim. Şimdi bana kazançla alakalı sormak istediğim bir soru var mı? Şimdi ben Mercedes olan A kişisiyle B kişisi aynı parayı kazanacak diye bir kaydı yok. Çünkü burada kilometre farkı oluyor.
Tabii ki.
Genel olarak zaten bir fiyat veremezsin.
Öncelikli olarak bir de şunu soruyu soralım. Mesela sen bu arabayı aldın, plakayı da aldın, işe başlayacaksın.
Evet.
Neye göre iş tercihi yaptın?
Ben bu arabayı almadan önce çok araştırdım. Çünkü araştırmam gerekiyordu. İş bulabilmem için. Ben piyasada yeniydim. Acaba iş bulabilir miyim? Araştırdım ve en iyi işleri, en iyi projeleri bu Sprinter'a verdiklerini gördüm ve Sprinter'ı tercih ettim. Bu amaçla ben bu aracı aldım ve yani dedikleri gibi de oldu. En iyi işi aldım. Şu an görüyorsun yani. Birlikte gidip geliyoruz.
Evet.
Sence işim güzel değil mi?
Bence güzel. Sen de memnunsun.
Aynen, bence de çok şükür.
Çok şükür diyorsun.
Evet.
Niyetin var.
Tabii tabii.
Firmandan da memnunsun, işinden de memnunsun.
Çok şükür. Evet.
Zaten burada tercihini yapman gereken şey, açık söylemek gerekirse, köklü firmalarda tercihlerde bulunun.
Kesinlikle.
Bu işi eskiden beri yapan firmalarda iş almaya bakın. Çünkü diğer firmalarda bir takım sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Yani burada ya A firması şundan, B firması şundan daha fazla veriyor, ben şuna gideceğim değil. Orada gideceğiniz rakamdan ziyade firmanın ödemeleri nasıl, düzenli mi, düzgün mü, köklü mü?
Kesin.
Nelere dikkat ediyor buna odaklanın. Yani tabii ki para önemli ama zaten bir ay paranız kaldığı zaman vesaire bir durum olduğu zaman bu fazlasıyla onun eksiye götüren bir şey.
Kesinlikle.
Yani burada ona kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor.
Ya merdiven altı firmalarla çok çalışmamaya bakın.
Evet.
Eğer mesela çok güvendiğiniz, yakınınız çalışıyorsa, size tavsiye verdiyse ve fiyatı da makulse, paranızı düzgün bir şekilde alacağınıza inanıyorsanız en azından deneyip çalışabilirsiniz. Ama dediğim gibi benim size tavsiyem köklü firmalarla birlikte çalışın. Niye? Çünkü adamlar parayı gününde yatırıyor. Resmi tatil olduğu zaman öncesinde yatırıyor.
Herkesin merak ettiği giderler ve bu işin yapılır mı? Yani tavsiye eder misin noktasında giriş yapacağız. Bu işteki giderler nelerdir Semih?
Tamam. Öncelikle yakıt biliyorsunuz. Ciddi bir temel gider.
Zaten temel gider.
Pasif gider. Ciddi bir yakıt giderimiz var. Sonrasında tabii ki de benim Bağkur'um var. Aylık rutin olarak. Bağkur'u ödüyorum. Kaskom sigortam var.
Evet.
Yıl bazı aldığım zaman aracın bakımı var. Sonrasında vergilerim var. Muhasebe ücretim var. HGS'lerim var. Çok ciddi gider tablom var. Şu kritik soruyu artık sor bana. Nasıl soracaksın bilmiyorum. Biraz heyecanlandım şu an.
<laughs> Farkındayım zaten.
<laughs>
Sohbet rakamlara gelince şey oldu. <laughs>
Şey demeyeceğim ben dayılar gibi. Aa kardeşim servis işi yapılmaz.
Evet Semih. Herkesin merak ettiği can alıcı noktaya gelelim.
Hı hı.
Servis işi yapılır mı? Kazanç olarak seni tatmin ediyor mu? Sen mutlu musun hayatında?
Kimse bir kere haline şükretmiyor. Tabii ki de firmaların da kendini geliştirmesi gerekiyor bana göre.
Tabii.
Ama yine de piyasa bana göre, bu araç için konuşuyorum. Sprinter kendi adıma konuşuyorum. Fena değil. Ben memnunum.
Ya rakam olarak vermen, ya tabii ki çok rakam konusuna girmen doğru olmayabilir ama
Rakam olarak zaten veremem. Bu insanların yaptığı kilometreye, yaptığı işe, çalıştığı projeye, çalıştığı firmaya göre değişir.
yaptığın işe göre.
Ben şimdi kendi rakamımı söylerim. Adam der ki işte ya kardeşim az alıyorsun veya çok alıyorsun. Bu parayı nerede kazanıyorsun? Ben o zaten ona detaylı olarak giremem.
Tabii.
Linç yerim burada.
Ya yok, o tartışmaya girmeye gerek yok zaten. Herkesin yaptığı iş kendine göre değişiyor.
Hı.
Aldığı fiyat kendine göre değişiyor. Masrafları değişiyor. Ya buna girdiğimiz zaman gerçekten çıkamayız.
Kesinlikle.
Hani yanlış anlamayın, ondan dolayı net rakama girmeyeceğiz. Ama hani söyleyeceğimiz bu konuda bir şey olacaktır. Onu da Semih'in takdirine bırakıyorum açıkçası yani.
Tamam.
Semih, şimdi bu işe girdik, arabamızı aldık, projemize girdik.
Ne zaman para kazanmaya başlıyoruz? Yani herkesin aslında merak ettiği şey bu. Bu aracın bir ömrü var sonuçta. Yani genel olarak projelerde bu araçlar 5 ile 6 yıl çalıştırılır.
Tabii.
Yani bizim şu anda içerisinde bulunduğumuz projede de öyle mesela. 2019'dan eski araba çalıştırmıyorlar.
Evet.
Bu da neye denk geliyor? 2025'teyiz. Maksimum 5 veya 6 yıl bu arabayı çalıştırabilirsin. Daha sonrasında bu tarz işlerde devam etmek istiyorsan arabanı sıfırlaman gerekiyor.
Kesinlikle.
Şimdi bu da tabii maddi bir külfet ortaya çıkartıyor ve bunu karşılamak da kolay değil. Zaman da çok uzun bir zaman değil.
Zaten kullandığın,
Yani 6 sene çabuk geçen bir zaman. Burada nasıl bir finansman durumu ortaya çıkıyor?
şimdi şöyle, zaten kullandığın araç da sana aylık olarak değer kaybettiriyor. Ben bu arabayı işte plakayla birlikte 4 milyona aldım. 3 yıl sonra bu aracın fiyatı yarısı kadar edecek. Örnek veriyorum, 4 milyonluk araç 2 milyona satılacak. Bu da ne olacak? Değer kaybı olacak. Bunu zaten 3 yıla vurduğun zaman aylık olarak senin kazandığın paradan düştüğün zaman bunu amortisman diyoruz biz.
Tabii ya, arabayı ne zaman amorti edeceksin?
Aslında bunun şöyle söyleyeyim, ince hesabını yapmak gerekiyor. Bana göre matematiksel olarak konuşuyorum sana hesabımla. Aracın kendini amorti etmesi 3 yıl.
Tamamıyla.
Tamamıyla.
Tamam.
Yani
Yani tamamen bir aracın, sıfır aldığın bir aracın hı hı,
plakayla birlikte altını çiziyorum. Şu anki plaka fiyatlarıyla birlikte. Örnek veriyorum, 3,5 milyona bir araç aldınız. İşte 650 bin.
650 bin lirada bir plak aldınız.
Evet.
4 milyon 150 bin TL, 4 milyon TL bir para aldınız ve bu parayı takribi olarak
3 yıl içerisinde amorti ediyorsunuz. Araba da size kalıyor. Sonraki 3 yılda araba size çalışıyor. Ekstradan bir sıfırda araç alıyorsunuz. Arabanızda size kar kalıyor. Borçlu bir şekilde işe girdiğinizi düşünün. Ama bankadan faizsiz. Birinden borç aldın diyelim. Plakayla birlikte 4 milyon para lazım değil mi?
evet,
3 yıl sonra bu borcu bitiriyorsun kardeşim. Aradan 3 yıl geçtikten sonra araban sana kalıyor. Bir araba parası daha çıkartıyorsun.
evet.
Sonrasında mal sahibi oluyorsun, öyle söyleyeyim sana. Ama bu çalıştığın yerle alakalı bir şey. Çalıştığın şartlarla alakalı bir şey. Ne kadar çalışıyorsun? Matematiğin nasıl? Hesabın kitabın iyi mi?
Ya
Giderlerin nasıl? Gider insandan insana değişir. Benim giderim az. Sadece bunu sen araç gideri olarak düşünme. O parayı kullanabilmek de önemli. O parayı örnek veriyorum TL'de tutarsan sen zaten zarar görürsün.
zarar görürsün.
Ya altın almak lazım.
Tabii o parayı yönetmek çok.
3 yıl mecbur adam hiçbir şey almadan borç ödeyecek ki o arabanın sahibi olmak için. Hizmet edecek, çalışacak.
Ya burada bu süreyi daha da hızlandırabilirsin. Yani sen mesela şu an 4 servis yapıyorsun. Bunu daha fazla yapanları da var. Bu sefer de bir kilometre farkın olacak.
Kilometre farkı var ama bir de.
İki, Yani sana yaşamsal bir şey kalmayacak, bir vakit kalmayacak ve açıkçası çok sürdürülebilir bence değil.
Değil.
Yani bu ayrı bir konu. Buna da değineceğiz. Daha sonra bununla ilgili bir video çekeceğiz. Konuyu açıkçası toparlamak gerekirse sen şöyle diyorsun. Bu işe girdiniz, bir plaka ve bir araç aldınız. X bir miktar para aldınız. Yaptığınız iş mantıklıysa ve akla yatıyorsa, düzgün bir iş ise eğer, aracınızın parasını ve plakanızın parasını takribi olarak 3 senede çıkartırsınız. Daha sonrasında da araç size çalışır.
Evet.
Bu ne kadar çalıştırırsanız araç size o kadar çalışır.
Evet.
O size kalmış bir şey. Yani tüm masraflarınızı odur budur, tüm giderlerinizi düşersiniz. Ortaya çıkan finansal durum budur.
Ticaret yapan adamlar da bu işi tercih ediyor. Bu iş kolay bir iş değil, onu söylemek istiyorum. Bu işle alakalı videoyu da biz Semih'le birlikte çekeceğiz. Yapılır mı, zorlukları neler gibisinden.
Ama şu an finansal boyutuna değindik. Yani işin finansal boyutu bu.
Finansal boyutuna değindik. Şunu söylemek istiyorum. Herkes şikayet ediyor. Yok kardeşim sürünüyoruz. Yok böyle, yok şöyle. Yok firmalar doğru düzgün para vermiyor. Yok hakkımızı alamıyoruz. Niye çalışıyorsunuz o zaman? Ben...
Ya ben zaten bakıyorum. Lafını böldüm, kusura bakma da. Yani bu işi yapanların hepsi abi 10 senedir, 15 senedir, 20 senedir bu işi yapıyorlar. Yani hayatlarını bu işten kazanmışlar.
Evet.
Yani zaten 20 sene bir insan bir iş yapıyorsa hayatını oradan kazanmıştır. Ama dönüyorsun, soruyorsun, diyorsun ki nedir ne değildir? Ya bu iş yapılmaz diyor.
Bu iş bence yapılabilecek şu an en mantıklı işlerden bir tanesi. Büyüme olanağı var bu işte Semih.
Ya sektörde bir dayı lobisi var. Tamam mı? O dayı lobisini yenemiyorsun.
Yenemiyorsun.
Ya gerçekten onlarla savaşamıyorsun. Başka iş yap diyor. Ya şimdi başka iş yap, tamam yaptım başka bir iş diyelim ki. Döndün 50 yaşına geldin. Yaptığın işte de düzgün hareket ettiremedin işini. 50 yaşından sonra mı gelip bu işi yapacaksın? Gerek yok yani, buna daha genç yaşta girip bu işi geliştirebilirsin.
Ancak hiçbir işiniz yoksa, kenarda bir miktar paranız varsa kardeşim ben helalinden bu işi yapacağım, paramı kazanacağım. Büyüme olasılığınız çok yüksek. Çok çalışacaksınız. Ne kadar çalışırsanız o kadar fazla kazanırsınız. Çok çalışırsanız çok ciddi rakamlar kazanırsınız bu ülkede, onu söyleyeyim size. Ama ve lakin sabırlı olmanız, disiplinli olmanız çok önemli etken. Alacağınız araba da çok önemli etken. Tekrar altını çiziyorum. Ölü şartlarda Crafter, en iyi şartlarda
Sprinter.
bitti. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım açıklayıcı bir şekilde bir video olmuştur. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Ya çok açıklayıcı ve detaylı bir video yapmaya çalıştık. Elimizden geldiğince samimi davrandık ve detaylara girerek hareket ettik. Daha fazla sorusu olan ve merak olan varsa yorumlarda buluşalım.
Ayrıca Ford Transit ve Ducato'su olanlar bize yazsın. Onlarla detaylı video çekmek isteriz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.